Adana'da bir mahalle bakkalı. İddiaya göre otuz yıldır aynı yerdeydi. Artık mahalleliyle aile gibi olmuştu ama aile gibi olduğu kim varsa hepsini çeşitli vaatlerle dolandırıp kaçmıştı. Haberi duyan işini gücünü bırakıp bakkalın önüne koştu. En son arabasına binip kaçarken görüntülenen bakkal, bakın mahalleliyi hangi vaatlerle dolandırmış.
Benim de doksan bir gram altınım var, ekstra altmış bin lira bir para verdim.
İddiaya göre kar vaadinde bulundu. Tüm mahalleyi dolandırıp kayıplara karıştı.
Benim kardeşim derim yapar ama bunun yapacağına inanmazdım ben.
En son arabasına binip giderken görüntülenen bu kişi Adana'da Dağlıoğlu Mahallesi'nin yaklaşık otuz yıllık bakkalıydı.
kırk yıllık aile dostumuz.
Vaatleri bitmiyor. İddiaya göre kartlarını kullanıyor. Toptan gıda ticaretinden kar vaadiyle mahallede yaşayanların altın, nakit para, neyi varsa alıyordu.
Toplam üç kartım gitti. bir milyon yüz bin lira.
İşte şeker alacağım, un alacağım, kartınızın limitini yükseltirim size, ben de bu şekilde yardımcı olurum diyerekten.
Hatta ev satmış, parasını almış, tapusunu vermemişti.
Vermedi tapuyu. iki milyon.
Sonunda hiçbirinin aklından geçirmediği oldu. Bakkal bir akşamüstü arabasına binip gitti. Sonra da onu bir daha gören olmadı.
Ailesi de sahip çıkmıyor buna.
Kimi kart ekstrelerini gösterdi, kimi de kaptırdığı miktarı söyleyip yardım istedi.
yetmiş seksen kişinin kredi kartının en düşük kredi kartı bir buçuk milyon.
Bakkala ve borçlarına ailesi de sahip çıkmazken mağdurları suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.